Gaziantep'te yol verme tartışmasında kan aktı. Trafikte tartıştığı iki kardeş ile birkaç gün sonra sokakta karşılaşan saldırgan silahını çekti ve iki kardeşe kurşun yağdırdı. Yaralanan abi kardeşten birinin durumu ağır. Saldırı anı cep telefonu kamerası ile kaydedilirken olayın ardından kaçan şüpheli kısa sürede yakalanarak tutuklandı ve cezaevine gönderildi.
Yol verme tartışmasını husumete çevirdi, iki kardeşe kurşun yağdırdı, sokağı deyim yerindeyse savaş alanına çevirdi. Akıl almaz olay Gaziantep'te yaşandı. İddiaya göre on yedi Haziran'da trafikte yol verme meselesi nedeniyle iki kardeşle tartışan adam iki gün sonra abi kardeşle bir daha karşılaştı. Sözlü başlayan tartışma kısa sürede büyüdü ve saldırgan adam tabancasını çıkartarak iki kardeşe ateş açtı. Peş peşe silah seslerinin duyulduğu sokakta büyük panik yaşandı. Çevredekiler korkuyla kaçışırken bazıları da bahçe duvarının arkasına saklanarak kendini korumaya çalıştı. Saldırı sonucu abi kardeş yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve ambulans ekibi sevk edildi. Saldırgan adam kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yaralı kardeşlerden birinin durumu ağır, hayati tehlikesi devam ediyor.